Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi.
Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü. Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Bir zamanlar güzel kızıyla birlikte bir değirmenci varmış. Gerçekten zengin olmak istiyordu, bu yüzden başkalarına yalan söylemekten başka hiçbir şey yapmadı. İnsanlar bundan hoşlanmadı ve genç krala değirmenciden şikayet ettiler. Kral değirmenciye bir ders vermeye karar verdi ve onu kaleye çağırdı. Kendini kralla tanıştıran değirmenci, güzel kızından bahsetti. Sapı altın ipliklere nasıl dönüştüreceğini bildiği konusunda yalan söyledi. Kral, değirmencinin kızından ertesi gün kaleye gelip yeteneklerini herkese göstermesini istedi.
Baba kızına bunu söylediğinde, yine yalan söylediği için kızdı. Ertesi gün kaleye gittiler. Kral kızı bir çıkrık ve saman sepetinin hazırlandığı bir odaya götürdü. Kral, sabaha kadar tüm samanların altına dönmesini emretti ve eğer başarısız olursa, babasının aldatma yüzünden cezalandırılacağını söyledi. Kız kamışa baktı ve acı bir şekilde ağladı. Aniden oda ışıkla aydınlandı ve ortasında küçük bir adam belirdi. Cüce neden ağladığını sordu. Kız ona her şeyi anlattı. Küçük adam yardım etmeyi teklif etti, ancak karşılığında kızın boynuna asılan bir kolye istedi. Kabul etti. Ve cüce işe koyuldu. Tüm kamışı altına çevirir çevirmez, küçük adam göründüğü anda birden ortadan kayboldu. Sabah geldi. Kral odaya girdi ve gördüklerine şaşırdı. Kız mutluydu. Ama kral onun gitmesine izin vermek yerine daha fazla saman getirdi. Sabaha kadar altına çevirmesini emretti. Kız tekrar ağlamaya başladı. Ama sonra cüce yeniden karşısına çıktı. Bu sefer annesinin kıza verdiği kıymetli bir yüzük karşılığında istedi. Cüce yüzüğü aldı ve saman döndürmeye başladı. Sabaha sepetler altınla dolmuştu. Kral odaya girdiğinde çok memnundu. Ama kızı bırakmak yerine bu sefer tüm odayı samanla doldurdu. Kral sabaha kadar tüm samanların altına dönmesini emretti. Karşılığında babasını affedip onu kraliçe yapacağına söz verdi. Kral odadan çıkar çıkmaz cüce yeniden ortaya çıktı. Ama bu sefer kız ona hiçbir şey veremedi. Ve sonra küçük adam, eğer karşılık olarak gelecekteki kraliçe doğacak olan çocuğunu verirse pipeti altına çevireceğini söyledi. Kız başka bir çıkış yolu görmedi ve bu nedenle teklifini kabul etti. Sabah olduğunda kral altını gördü ve çok mutlu oldu. Bu sefer sözünü tuttu. Kızın babasını serbest bıraktı ve onu karısı yaptı. Böylece değirmencinin kızı kraliçe oldu. Bir süre sonra çocuğu doğdu. Ve bir gün kız onu yatağına yatırırken küçük bir adam belirdi. Kraliçe cücenin adını öğrenmezse çocuğu 3 gün içinde alacağı konusunda uyardı. Küçük adam ortadan kaybolur kaybolmaz, kız hizmetkarlardan krallıktaki tüm isimlerin bir listesini yapmalarını istedi. Sabah hizmetkarlar listeyi getirdi. Cüce göründüğünde kraliçeye adının ne olduğunu sordu.
Listedeki tüm isimleri tek tek okumaya başladı. Kraliçe bitirdiğinde küçük adam isimlerin hiçbirine uymadığını söyledi.
No.
Ve ortadan kayboldu. Kız, hizmetkarlardan komşu krallıklardaki tüm isimlerin bir listesini yapmalarını istedi. Sabah olduğunda hizmetçiler buldukları tüm isimleri bir kağıda yazmışlardı.
Okay.
Cüce göründüğünde kraliçeye adının ne olduğunu sordu. Listedeki tüm isimleri tek tek okumaya başladı. Ama aralarında doğru kimse yoktu.
No.
Ve küçük adam ortadan kayboldu. Kraliçe hizmetkarlardan bilinen tüm ülkeleri ziyaret etmelerini ve olabildiğince çok isim toplamalarını istedi.
Okay, okay.
Şafakta bir hizmetçi kraliçeye bir gece önce alışılmadık bir durum gördüğünü söyledi. Ormanda yürürken küçük bir eve rastladı. Ateşin yanındaki avluda bir cüce yarın kraliçenin çocuğunun nihayet ona ait olacağı bir şarkı söyledi. Ve aynı zamanda sevinçle adını haykırdı. Adı Rumpelstiltskin'di. Sabah olduğunda cüce yeniden ortaya çıktı. Kraliçeye adının ne olduğunu sordu. Kız ismini bilmiyormuş gibi yaptı ve listeden isimleri okumaya başladı. Kraliçenin her yeni yanlış cevabıyla küçük adam gitgide daha çok seviniyordu. Sonunda kız ismini söyledi. Ve aynı anda cücenin ayaklarının altındaki yer çatırdadı ve kocaman bir deliğe düştü. Böylece kraliçe açgözlü küçük adamdan kurtuldu. Daha sonra krala her şeyi anlattı. Kraliçenin olanlar için üzüldüğünü gördü ve onu affetti.
Okay.
O zamandan beri sonsuza dek mutlu yaşadılar.